Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans'ın en gizemli 5 köyünü inceleyeceğiz. Clash of Clans'ta 5 tane köy buldum sizlere arkadaşlar. Ve bunların 5'i de birbirinden gizemli köyler. Bunları inceleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Hemencik ilkini yazalım arkadaşlar. Oyuncu araya girip şuraya P2 hemen burada çıktı arkadaşlar. Girdim ve 82 level, adı Minimax'miş. Kazanan savaş yıldızları 1338, tüm zamanların en iyisi 2233 kupa ve belediye binası çok düşük. Belediye binası 3, hemencik ziyaret edelim. Evet arkadaşlar, baktığımızda adam çok eski oyuncu belli oluyor. Kardan adamı, altın domuzu falan var. Ve böyle işte arkadaşlar, adam çok eski, yıl dönümü pastası var. Boş rahit falan var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk gizemli köyümüz böyleydi. Adam çok eski oyuncu ve bu adam ne basıyormuş ordusunda? Ordusu normalmiş arkadaşlar ama bu kadar düşük olmasına rağmen nasıl bu kadar eski, yani eski oyuncuların alamadığı bazı şeyler var adamda. Buna rağmen adam çok az kupa ama leveli fazla. Bir de bakalım muhtaç arkadaşlar. Evet, 125.000 bağış yapmış arkadaşlar. Altın domuzu var. Bu çok eskidendi. Bunu nasıl almış bilemiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemencik diğer köyümüze geçelim. Evet, buradan oyuncu araya basıyoruz. Çok kolay. Evet arkadaşlar, girdiğimizde böyle bir hesap var. 124 level ve kazanan savaş yıldızları 345, 2384 kupa arkadaşlar. Bunun muhtaç arkadaşına bakalım hemencik. Evet, 65.000, güzel.
Yani ideal. Hemencik ziyaret ete bastığımızda evet, normal bir oyuncu gibi gözüküyor değil mi? Şaşıracaksınız. Çünkü adamda kaya diye bir şey var arkadaşlar. Ve böyle bir şey oyunda yok. Bunu nasıl almış bilinmiyor arkadaşlar. Bu küp şeklindeki kayalar oyunda yok arkadaşlar. Böyle bir kaya çeşidi oyunda yok yani. Ve adamda böyle bir şey var arkadaşlar. Ve adam eski oyuncu sanki. Aynen eski oyuncu arkadaşlar. Ve adamda kaya diye bir şey var küp şeklinde. Adam galiba hala aktif. Aynen. Şuradan ordusuna bakalım. Güzel arkadaşlar ordusu falan ama böyle bir şey oyunda yok olmasına rağmen adamda böyle bir şey var arkadaşlar. Kaya diyor ve küp şeklinde ve bu hile olabilir arkadaşlar. Ve arkadaşlar diğer köyümüze geçelim hemencik. Evet. Buradan oyuncu araya basalım arkadaşlar. Hemencik yazıyorum. Evet arkadaşlar yazdım. Ve adam belediye binası 1 ve adamın devi var arkadaşlar. Adam hile yapmış. Adam yani belediye binası 1'de dev imkansız arkadaşlar. Bir de adam eski oyuncu. Evet, mücadeleci heykeli var. Adamın 5 inşaatçısı var. Ve adam eski oyuncu, arka planı var bile. Yani nasıl bir hesap anlayamadım arkadaşlar. Muhtaç arkadaşa bakalım. Bu arada leveli 97'ymiş. 1017 kazanılan savaş yıldızları. Muhtaç arkadaşa baktığımızda evet galiba geçtik arkadaşlar. Bakıyorum 205.500 arkadaşlar. Çok yüksek bir sayı ve adam çok eski oyuncu ama belediye binası 1, 5 inşaatçısı var. Adam ne basacak ki 5 inşaatçıda? Zaten bir şeyler basmış ama boş. Bakın hepsi uyuyor zaten. İnşaatçılar çalışmıyor arkadaşlar.
Ve boş bir hesap ama adamın bir de en önemlisi belediye binası, bir de deve açık arkadaşlar. En ama en tuhaf yanı bu arkadaşlar. Çünkü bu hile olabilir arkadaşlar bu arada. Çünkü böyle bir şey imkansız. Adam sıfır kupa bir de. Nasıl yapmış anlayamadım. Adam çok eski oyuncu. Belli. Arka planı dahi var. Daha buradan gemisi onarılmamış. Tüm bayrakları var. Buradan dev kahraman heykeli falan filan arkadaşlar. Yani buna da baktık arkadaşlar. Çok tuhaf bir köye benziyor. Ve adam 21 level bir klanda arkadaşlar. Hemencik diğer köyümüze baktığımızda arkadaşlar. Buradan oyuncu araya giriyorum arkadaşlar. Hemencik yazıyorum. Evet arkadaşlar, yazdım. Şu anda girdim bu hesaba da. Evet, adamın büyük koruyucusu var. Buradan arkadaşlar muhtaç arkadaşa bakalım hemencik. 143 bin muhtaç arkadaş, yani 143 bin asker bağışlamış. Evet arkadaşlar, hemencik köyünü ziyaret edelim. Adam bu arada 152 bin kupa. Ve arkadaşlar normal bir köye benziyor ama çok şaşıracaksınız. Bu köy normal bir köy değil arkadaşlar. Bu kesinlikle hile olabilir arkadaşlar. Çünkü hesaba baktığımızda hesapta duvar yok arkadaşlar. Evet. Ama böyle bir şey de var arkadaşlar. Bu hile olmayabilir. Çünkü eskiden bir şey basmadan da belediye binası basabiliyorduk arkadaşlar. Yani adam çok ama çok eski bir oyuncu. Belli oluyor zaten. Adam hala aktif sanki. Çünkü Golem kralı var arkadaşlar. Ve çok eski oyuncu olabilir arkadaşlar. Duvar basmadan da belediye binası 11'e geçmiş olabilir ama yani çok tuhaf. Evet arkadaşlar, duvar basmadan, yani duvarsız bir hesap gördüğünüz gibi. Çok tuhaf yani. Kaya falan çok eski oyuncu. Mücadeleci heykelleri, katılımcı heykeli, usta heykeli, şampiyon heykeli, her şey var adamda. Şuradan yılbaşı tomruğu ağacı var. Var da var yani arkadaşlar.
Neyi yok ki? 152 level, güzel. Ve adamın ligine bakın arkadaşlar. 5145 kupa, bir de 1432 kazanan savaş yıldızları. Ama kupası bayağı düşmüş arkadaşlar. Gümüş lig 2'ye kadar düşmüş arkadaşlar. Çok fazla düşmüş. Yani adam şu anda 1000 kupa ama 5145 kupaya da ulaşmış arkadaşlar. Muhtaç arkadaşa yine bakalım arkadaşlar. Hemencik muhtaç arkadaş buradaydı. 143.606 yapmış arkadaşlar. Evet, adamın kostümleri de varmış bu arada. Evet arkadaşlar, bu köyümüz de böyleydi. Hemencik diğer köyümüze geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu köy aslında oyuncu aradan arayamayacağız. Çünkü çok tuhaf bir köy bu. Yani göreceksiniz siz de şimdi. Evet, şuradan yazalım arkadaşlar şimdi. Evet, yazıyorum şu anda. Evet arkadaşlar, yazdım şu anda. Ve bu klana girdiğimizde böyle bir klan çıkıyor. TH10 falan. Normal bir klan yani. Olabilir böyle klanlar. Her yerde görebilirsiniz böyle klanlar. Ama buradan liderin hesabına girelim arkadaşlar. Ziyaret ete bastık. Evet, bu köy normal. Değil mi? Evet arkadaşlar, köyde şaşırılacak bir şey yok. Bu da okey arkadaşlar. Ama adamın ID'si yok arkadaşlar. Buradan bastığımızda girdiğin koda sahip bir oyuncu bulunamadı yazıyor arkadaşlar. Yani bu ne anlama geliyor? Adamın hiçbir şeyi yok mu desek, yani ne desek anlayamadım arkadaşlar. Çünkü adamın köyü var ama ID'si yok arkadaşlar. Çok şaşırtıcı yani. Evet. Yani hesap normal. Adamın da çok çalı çırpısı varmış. Neden toplamıyor?
Yani arkadaşlar, değişik değişik bir şey. Böyle bir şey olabilir mi? Aslında olmuş zaten de yani nereden bileyim arkadaşlar. ID'siz bir oyuncu şu anda. Bunun profiline de bakamayız arkadaşlar maalesef. Çünkü öyle ID'siz bir oyuncunun köyüne bakamayız arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, bugün 5 tane gizemli köy inceledik. Tüm köylerde birbirinden şaşırtıcıydı. Hepsinde de çok şaşırdık. Gördüğünüz gibi zaten bunun devamını istiyorsanız arkadaşlar, diğer gizemli köyleri istiyorsanız abone olmayı, like atmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Eğer 10 like gelirse bunun devamını çekeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.